Gönlümün kapıları kilitli, hapis olmuş karakolda. Vay, naber, halin keyfini mi? YouTube YouTube bütün gece halis gördün değil mi?
Ah! Bakayım. Çok özeniyorum size ya. Ne büyük bir sabır, ne büyük yetenek. Yani bende hiç yok o yetenek biliyorsunuz ki. Aa, bence çok güzel olmuş. Bu arada bunlar illüstrasyon çalışmaları efendim. İllüstrasyon çalışmaları eee, kendi yorumunuzu katarak yapılır. Buyurun. Eğer eee, elinize sağlık demek istersen ellerine sağlık. Çok teşekkür ediyorum gerçekten. Şöyle ben de yorumu bırakayım efendim. <clears throat> Çok sağ ol. Çok çok teşekkür ediyorum. Eğer ki beğendiyseniz ben bir kanala hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. E, Twitch'te beraber biz sizleri bol bol öpüyoruz. Sizler de kendinize dikkat ediyorsunuz. Bye bye.